Herkese merhaba. Bundan yaklaşık bir buçuk ay önce bizim için çok üzücü olan, tabii bütün aileler için üzücüdür ama sizleri de bilinçlendirmek adına bir hikayemi anlatmak istiyorum. Yine yaklaşık bir buçuk ay önce eşimde S M A şüphesi olduğunu öğrendik. E, tabii bu kan e, devlet tarafından incelendiği için üç ay içerisinde sonuçlandı ve ben üç aylık gebeydim. E, bu önemini bilseydim belki tedbirli olabilirdim ama bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum. E, bayağı etkiledi bu durum. Çünkü bebeğimiz için tehlike arz ediyordu. Bu az bir miktar da olsa e, bizim için üzücü bir olaydı. E, tabii bunun için e, üzülmekten daha çok bir yol aramaya başladık eşimle birlikte. İyice araştırma yaptıktan sonra ne kadar tehlikeli olup olmadığını, e, bunun için neler yapmamız gerektiğini, bebekte var mı yok mu, nasıl öğrenebiliriz e, gibisinden bir araştırma yaptık. E, bunun için sağ olsun Ankara Genetik bize çok yardımcı oldular. E, oraya gittik, bir eşimden ve benden kan alındı. Yani eşimde olan taşıyıcılık aynısından bende de varsa bu ihtimal, bebekte olma ihtimali biraz daha yüksek çıkıyordu. yüzde yirmi beş ki bu az bir e, ihtimal değil. Daha sonra e, orada kan verdikten sonra aradan bir iki gün geçtikten sonra bende de olduğu, ben de taşıyıcıymışım yani bende de olduğunu öğrendik. E, bu kez daha fazla, yani dünyamız gerçekten başımıza yıkıldı. E, sanki hani daha bebekte olup olmadığı belli değildi ama sanki sonuçları biliyormuşuz gibi e, hemen içimizi kararttık. Yani bebekte de varmışçasına o kadar çok üzüldük ki. E, tabii bunun için tekrardan bir test yapılması gerekiyordu. Bu test de amniyosentez içindi. E, bunun için yine iyi bir doktordan amniyosentez yapmasını istedik. E, amniyosentez yapıldıktan sonra tekrardan bu sıvıyı Ankara Genetik'e getirdik. Çünkü detaylı araştırmayı en iyi onlar yapıyor diye düşünüyorum. Çünkü bütün e, araştırmaları yaptım. En iyi orasıydı benim için. Ondan sonra testleri verdikten sonra, bebekten alınan sıvıları verdikten sonra e, yapacak bir şeyimiz yoktu. Sadece sonucu öğrenmek için bekliyorduk. E, bir hafta geçtikten sonra, yaklaşık bir hafta sonra beni aradılar. Çok şükür, e, çok şükür bebekte e, ben ve babası gibi taşıyıcıymış. E, bu güzel bir ihtimal. Çünkü İki tarafın da taşıyıcı olup bebeğin e, olması da güzel bir ihtimaldi. Çünkü bizim düşüncemiz şuydu, ya iki tarafta da var, bebekte de olur diye düşünüyorduk. Yani çok önemli bir test gerçekten. Ben şanslıyım bu konuda çok şükür. Ama herkes şanslı olmayabilir. Bu testin önemini bilmiyor olabilir. Ben, ben de sizleri bilinçlendirmek adına böyle bir video çekiyorum. Ee, umarım işinize yarar. Umarım erken teşhisin ne kadar önemli olduğunu e, bilirsiniz. Yani umarım bunu herkes bilinçli bir şekilde size anlatır. Çünkü şu anda e, bu bu S M A'nın, bu S M A olan çocukların e, hayati tehlikesini, tehlike değil yani bunun bir gerçekten bir tedavisi de yok. E, direkt e, çocukların yaşamlarını çok kötü olumsuz etkiliyor. Bu gözünüzün önünde erimesine sebep olabilir bilinçsizlik. E, teşekkür ederim dinlediğiniz için.